Evet arkadaşlar, bugün 10-10 kapısında niyet çalışması yapacağız. İsim olarak Altın Kapıdan Işığa Doğuyorum meditasyon olarak seçtim. Şimdi rahat edeceğim bir ortama geç. Otur. Ellerin ve ayakların çapraz olmasın. Yanda olsun ellerin. Kalbine koyabilirsin istersen ama çapraz olmasın sadece. Gözlerini kapat. Derin bir nefes al ve yavaşça nefesini ver. Tekrar derin bir nefes al. Yavaşça nefesini ver. Bu nefes seni şimdiye getiriyor. Sen nefes alış verdikçe geçmişin sesleri yavaşça uzaklaşıyor. Zihnin sessizleşiyor. Kalbin yumuşuyor. Her nefes alışverişinde daha da rahatlıyorsun, daha da gevşiyorsun. Saç diplerinden ayak parmaklarına kadar gevşiyor, rahatlıyor. Yüz kasların rahatlıyor, göz kapakların gevşiyor, omuzların gevşiyor. Bu gevşeme tüm vücuduna yayılıyor. Tekrar derin bir nefes al. Yavaşça nefesini ver. Sesim sana eşlik ediyor. Sesim sana eşlik ediyor. Sadece nefesine ve benim sesime odaklan. Sesim sana huzur veriyor. Sesim sana huzur veriyor. Tekrar derin bir nefes daha al ve yavaşça nefesini ver. Tekrar nefesini alırken kalbinde bir ışık damlası belirdiğini hisset. Gör onu. Kalbinde bir ışık damlası beliriyor. Küçücük bir kristal gibi.
Bu kristal her nefeste biraz daha parlıyor ve bu kristalın içinden altın bir ışık yayılıyor. Hisset onu. Öyle olduğunu düşün ya da. Kalbinde ışık damlası var. Minik bir kristal ve her nefesinde bu kristal biraz daha parlıyor ve bu kristalin içinden altın bir ışık yayılıyor. Altın, Yaradan'ın ilahi korumasını temsil eder. Bu ışık seni sararken bil ki güvendesin, korunuyorsun, yönlendiriliyorsun. Şimdi kalbindeki bu ışığın içinden bir ışık nehri doğduğunu gör. Bir ışık nehri doğuyor, bir nehir. Sanki kalbinden akan bir nehir gibi. Kalbinden akan bir nehir gibi imgele, hayal et, öyle olduğunu düşün. O nehir tüm hücrelerinden geçerek eski enerjileri, geçmiş yükleri, eski inançları yavaşça yıkıyor. Arınıyorsun, hafifliyorsun, temiz bir sayfaya dönüşüyorsun. Bu nehrin sonunda tam karşında bir kapı beliriyor. Etrafında iki tane sütun var ve iki sütunun arasında ışıl ışıl parlayan altın bir kapı. Hayal et, gör ya da orada olduğunu düşün. İki sütun arasında ışıl ışıl parlayan bir altın kapı. Kapının üzerinde 10-10 sembolü var. Bir tarafında bir, ben bilincinin yaratıcı kıvılcımı, diğer tarafında sıfır, ilahi boşluk, sonsuz olasılıklar denizi. Gör onu. 10-10 kapının üzerinde. Şimdi o kapıya doğru yavaşça yürü. Adımların toprakla birleşiyor. Her adımda kökleniyorsun. Toprak, yaşam ağacının kökleriyle seni sarıyor. Tekrar et. Ben dünyada varım. Ben Yaradan'ın ışığında kökleniyorum. Ben dünyada varım. Ben Yaradan'ın ışığında kökleniyorum. Ben dünyada varım. Ben Yaradan'ın ışığında kökleniyorum. Ve şimdi kapının tam önündesin. Kapının kilidinde altın bir anahtar beliriyor. Gör o altın anahtarı. Ve o anahtar sadece senin niyetinle dönebiliyor. Ve şimdi tekrar et. Eski benliğimi onurlandırıyor. Işıkta yeniden doğuyorum. Eski benliğimi onurlandırıyor. Işıkta yeniden doğuyorum. Eski benliğimi onurlandırıyor. Işıkta yeniden doğuyorum. Ve anahtar dönüyor ve kapı açılıyor. Açılan kapının arkasında saf bir beyaz ışık tam da yüzüne yansıyor. O ışık taşıyor ve kapıdan dışarıya doğru. Gör onu, hisset ya da öyle olduğunu düşün. Ve sen o ışığın içine adım atıyorsun. Bembeyaz bir ışık ve sen o ışığın içine adım atıyorsun. Işık seni sarıyor, bedenini yumuşatıyor, kalbini yeniden ayarlıyor.
Sanki yaratılan tüm evren sana hoş geldin diyor. Hisset. Bembeyaz bir ışığın içindesin. Işık tüm bedenini sarıyor, bedenini yumuşatıyor, kalbini yeniden ayarlıyor. Ve yaratılan her şey, tüm evren sana hoş geldin diyor. Ve şimdi bu ışığın içinde bir ayna beliriyor. Tam karşında bir ayna beliriyor. Bu ayna sıradan bir yansıma değil. O ruhunun saf hakikatini gösterir. O aynada ışıkla parlayan özünü gör. O aynada ışıkla parlayan özünü gör. Yumuşak, bilge, sevgi dolu, saf sen, sensin o. Bak ona. Yumuşak, bilge, sevgi dolu, saf bir sen varsın orada. Bir an için o görüntüyle bir ve beraber ol. Aynadaki o ışığın içine gir. Ve hisset, o tanrısal benliğini hisset. Şimdi gökyüzünden bir güvercin süzülüyor. Görebiliyor musun? Gökyüzünde bir güvercin var, süzülüyor. Kanatlarından gümüş ışıklar saçılıyor. Ruhuna özgürlük mesajı bırakıyor. Artık geçmişin zincirlerinden özgürsün. Uçmaya, yaratmaya, parlamaya hazırsın. Ve şimdi tepe çakrandan aşağıya ışık sütunları inmeye başlıyor. Rabbimin şifa nurları inmeye başlıyor. Hisset o ışıkları, o şifa nurları hisset tepe çakrandan, tam tepenin başının üzerinden tüm vücuduna doğru ışık şeklinde nurlar inmeye başlıyor. Kaynak enerjisi tüm alanını dolduruyor.
Tüm hücrelerine şu titreşim iniyor. Tekrar et. Işık benimle, sevgi benimle, kaynak benimle. Işık benimle, sevgi benimle, kaynak benimle. Işık benimle, sevgi benimle, kaynak benimle. Ve şimdi kalbine dön. Kalbinde bir mühür hayal et. Bir altın lotus gibi açılıyor. Bir lotus çiçeği. Bu lotus 10-10 kapısının enerjisini kalbinde mühürlüyor. Her bir yaprağıyla niyetini Yaradan'a iletiyor. Tekrar et. Ben sevgiyim. Ben ışığım. Ben Yaradan'ın biriciğiyim. Ben Yaradan'ın ruhundan üflediğiyim. Ben Yaradan'ın iradesinde kolaylıkla, bollukla ve huzurla akıyorum. Derin bir nefes al ve bu sözleri kalbinde yankılat. Ben ışığım, ben sevgiyim. Ben Yaradan'ın iradesinde kolaylıkla, bollukla ve huzurla akıyorum. Bu enerji şimdi kalbinden çıkıp auranın en dış katmanına kadar yayılıyor. Bedeninin dışındaki aura bedenine doğru, daha da dışına doğru yayılıyor, taşıyor. Tüm alanın ışıkla doluyor, mühürleniyor. Bir süre bu titreşimde kal. Bil ki 10-10 kapısından geçtin. Yeni bir gerçekliğe adım attın. Artık sen ışığın bilincinde yürüyen bir ruhsun. Derin bir şükürle nefes al ve yavaşça ver. Şükürler olsun. Ve şimdi tekrar derin bir nefes al Ve nefesini verirken kalbinin tam ortasında yine o minik ışık damlasının canlandığını hisset. Sanki Yaradan'ın ben seninleyim fısıltısı gibi altın, beyaz bir nur kalbine dokunuyor. Hisset onu. Beyaz bir nur kalbine dokunuyor. Bu ışık kalbinin ritmiyle birlikte genişliyor. Bir lotus çiçeği gibi yavaşça açılıyor. Her yaprağından altın kıvılcımlar yayılıyor. Bu ışık dalgaları bedenini, alanını, çevrendeki tüm enerjiyi sarıyor. Işığın kalbinden bir mühür sembolü beliriyor. Altın bir geometrik form gibi ilahi düzenin, sevginin, korumanın sembolü. Altın bir geometrik form gibi kalbinden bir mühür sembolü beliriyor. İlahi düzenin, sevginin, korumanın sembolü. Bu sembol yavaşça kalbine yerleşiyor. Kalp atışlarınla birlikte tüm enerji bedenini yayılıyor. Ve her atımda, kalbinin her atımında şu söz yankılanıyor. Tekrar et. Ben ışığım. Ben sevginin tezahürüyüm. Yaradan'ın iradesiyle mühürlendim. Ben ışığım. Ben sevginin tezahürüyüm. Yaradan'ın iradesiyle mühürlendim. Bu ışığın titreşimini hisset. Seni sarıyor, koruyor, hizalıyor. Hisset bu enerjiyi. Tüm vücudun, tüm hücrelerin titreşiyor. Tüm vücudun, tüm hücrelerin bu ışıkla doluyor, bu enerjiyle doluyor, bu ışıkla doluyor. Hisset.
Ve şimdi kalbinden şükürlerle dolu bir nefesle şu niyeti söyle. Allah'ım, bugün açılan 10-10 kapısında ben ışığımla yeniden doğdum. Allah'ım, bugün açılan 10-10 kapısında ben ışığımla yeniden doğdum. Allah'ım, bugün açılan 10-10 kapısında ben ışığımla yeniden doğdum. Geçmişim sevgiyle çözülsün. Geleceğim kolaylıkla örülsün. Kalbim şifa, zihnim huzur, ruhum teslimiyetle dolsun. Geçmişim sevgiyle çözülsün. Geleceğim kolaylıkla örülsün. Kalbim şifa, zihnim huzur, ruhum teslimiyetle dolsun. Geçmişim sevgiyle çözülsün. Geleceğim kolaylıkla örülsün. Kalbim şifa, zihnim huzur, ruhum teslimiyetle dolsun. Benim yolum sevgiyle mühürlendi. Ben ışığın rehberliğinde kaynakla bir ve bütün haldeyim. Benim yolum sevgiyle mühürlendi. Ben ışığın rehberliğinde kaynakla bir ve bütün haldeyim. Benim yolum sevgiyle mühürlendi. Ben ışığın rehberliğinde kaynakla bir ve bütün haldeyim. Derin bir nefes al ve verirken bu altın ışığın yaratılan tüm evrene doğru yayıldığını, her dalgada senin niyetini taşıdığını hayal et. Öyle olduğunu düşün, hayal edemiyorsan da. Tekrar et. Her şey en yüksek hayrıma ve bütünün hayrına olsun. Her şey en yüksek hayrıma ve bütünün hayrına olsun. Her şey en yüksek hayrıma ve bütünün hayrına olsun. Oldu, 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 şükürler olsun.
Işık kalbinde mühürlendi. Bu mühür seni bundan sonra koruyacak. Her adımında rehberlik edecek. Tekrar et. Ben ışıkla mühürlendim. Ben ışıkla mühürlendim. Ben ışıkla mühürlendim. Şimdi yavaşça farkındalığını yeniden bedenine getir. Ayaklarını hisset. Ellerini, parmak uçlarını, omuzlarını fark et. Nefesinle birlikte köklerinden ışık köprüleri uzanıyor. Fark et. Yaşam enerjisine bağlanıyorsun. Bu ışık seni yeryüzüne güvenle sabitliyor. Artık hem gökyüzünün hem yeryüzünün çocuğusun. Işık sende, sevgi sende, denge sende. Derin bir şükret, şükürler olsun, şükürler olsun, şükürler olsun. Ve öyle de oldu. Teşekkür ederim Allah'ım. Tekrar derin bir nefes al. Yavaşça nefesini ver. Buradasın, odandasın. Kendini hazır hissedince gözlerini açabilirsin. Şifa oldu Allah'ın izniyle.